Ayn harfi. E, haset bir kimsenin nazarına uğramış olur. Bunun etkisinden dolayı kişi devamlı baş ağrıları, göz kararmaları ve baş dönmeleri yaşarlar. Bu harfteki isimle ismi başlayan kişiler bir kere nazara uğradılar mı artık hangi kalabalık ortama girerlerse e, ya oradayken ya da o ortamdan çıktıktan sonra baş ağrıları ve rahatsızlıkları artmaya, halsizlikler ve yorgunluklar yaşamaya başlar. E, çünkü ruhen artık negatife müsait hale gelmiştir. Bu yüzden de negatif olan her ortamdan etkilenmeye başlarlar. Bu baş ağrıları ve arada bir olan baş dönmeleri eğer umursamazlarsa zamanla kişide safra rahatsızlıkları ve vertigo gibi rahatsızlıklar gelişebilir. Böyle kişiler manevi olarak, manevi ilaç olarak ne yapacak? Mülk ve Şura surelerini devamlı okumakla meşgul olacaksınız. Bunu yapın. Şimdi nazarı hafife alanlar oluyor arkadaşlar. En tehlikelisi nazardır. E, nazarın icabına bakılmazsa Allah muhafaza maraza çeviriyor. E, buraya da dikkat edin derim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.